Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Aksa hissemize sizlerle beraberiz. Gördüğünüz üzere burada gelen bir pazartesi günü öğleden sonra diyeyim indikatörümüzün çalıştığını, hem MACD hem fiyat ufak ufak aşağılara çekilmekte olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bununla beraber MACD'nin sarı ve mavi çizgisinin bu ağız açıklığı, yani şuradaki mesafe olarak açıklık arkadaşlar biraz büyüdüp ve neredeyse açısının da bayağı bir yüksek olması nedeniyle sıfırın aşağısına doğru yolculuk yaptığını görmekteyiz. Arkadaşlar burada önemli bakmamız gereken aslına bakarsanız destek noktaları. Destek olarak ben 95.85 önemli desteğini sizlere göstereyim. Burada hem burada hem burada, bura ve burada da önemli kırılmalar yaşamış ve gapli açılışlara da söz konusu olmuş bir destek noktası arkadaşlar. Buraya dikkat edelim çünkü indikatör taze gelmiş. Ufak ufak miktar olarak arkadaşlar bu tarz geri çekilmeler görebiliriz. Ama şöyle baktığımızda yönün hala şuradaki destek noktaları, hani şuradaki dip noktalarını alırsak şöyle yukarı gittiğini görmekteyiz. Yani şuradaki düşüşe bir dikkat edin derim arkadaşlar. En azından buralarda hisse alımı yapmış kişiler olan arkadaşlar için ufak bir hatırlatma olsun. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.